Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Morok'un yanındayız. İçinden geçmeye, şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu, ufak bir bilgilendirme. Videonun içerisinde vesaire küfür olabilir. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şans diliyorum. Sadece farm yapacağız bugün. Bugün sadece ve sadece farm yapacağız abi. Bonus kovalayacağız, ödeme kovalayacağız. Şansımız yanımızdaysa da hepsini toparlayacağız. Şimdiden kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler diliyorum. Yani dedeciğim, senin de böyle boş geçmemen gerekiyor. Mümkün olduğunca çarpan! Devam et! Lütfen devam et lan! Bir devam etsen o kadar güzel olacak ki. Yani 18 çarpanımız var. Devam etse o kadar süper olurdu ki. Neyse, sıkıntı yok. Bugün de ben güzel ödemeler almayı planlıyorum. 2-3 gündür video atamıyorum. Şu şekilde. Yani şu yönden atamıyorum. Abi de büyük sikti ya. 2-3 gündür var ya, harbiden büyük sikti. Umarım artık bu video kazanç olur da bunu atarım, sizlerle paylaşırım diyelim. Artık kazanmamız gerekiyor yani. Yedirdik, yedirebileceğimiz kadar yedirdik parayı. Hani bir 55-60 bin lira civarı zararım var. Onu bir şekilde de olsa buradan çıkartmam gerekiyor. Ama bu şekilde devam ederse zor. Çünkü çarpan gelmiyor, adam akıllı scatter gelmiyor. Bak 3'te bırakma. Lafımın üstüne 3'te bırakıyorsun ama dedeciğim ya. Yakışmıyor sana. 3'te bırakmak gerçekten yakışmıyor. İndirmişken ya 4 tane indir ya da hiç indirme. Çarpanın önünü kapatma. Yeşil gelebilir, kum saati gelebilir. Ya dede şaka mısın ya? Bu kadar da boş geçilmez hadi ama ya. Anasını sikeyim, bomboş geçiyorsun. Baksana her ekranda minimum bir tane scatter var. O numunelik scatter yine gösteriyor bize. Yine geldi. Böyle böyle çarpanın önünü kapatıyor işte. Çarpan! Lütfen çarpan at lan buraya. Kaldır! Dede bak çarpan at. Ananı sikeyim senin. 511 kat olmuş orada. Artık yapman gereken senin çarpan atmak ya. Gözünü seveyim. Sövmeyeyim sövmeyeyim diyorum ama sen kendini illa sövdürecek bir şey buluyorsun. İlla bir hareket yapıyorsun.
Yine 3'te bıraktı. Tamam, yüzük gelebilir. Kupa gelebilir. Devam et, çarpan gelmeyecek. Mor. Yüzük de geliyor. İki tane daha gönder lan dede. İki tane daha scatter ver lütfen lan. Amına koyayım senin ya. Abi 3'te bırakmak nedir? 3'te bırakmak nedir ya? Oy. Şaka gibisin dede. Ekranlar şu yönden güzel, patlamalar yönünden güzel ama çarpan ve scatter yönünden gerçekten rezalet bir şekilde devam ediyoruz. Umarım bir an önce de düzelir. Umarım güzel ödemeleri bir an önce alırız diyelim. Sürekli 2-3 ya. Vallahi billahi sürekli 2-3 yok mu arkadaş? Dördüncü scatter nerede anasını sikeyim hadi. Hadi oğlum bir şeyler yapman lazım senin ya. Senin artık bir şeyler yapman gerekiyor dedeciğim benim. Bonus olur. Güzel patlama olur. Güzel patlama arkası çarpan olur. Gerçekten hepsine okeyim. Ama artık birisini yap. Hani kasa neredeyse erimek üzere. Şöyle ekstra bir şeyler vermen gerekiyor. Kırmızı gönder, mavi gönder, dede çarpan gönder. Lütfen çarpan ver buraya. Ananı sikeyim senin ya. Vay arkadaş, bu kadar zor olamaz. Yeşil, mor. Yine çarpan gelmeyecek. Yine çarpan gelmeyecek arkadaş. Nice amına koyayım, bu kadar ya. Bu kadar anasını sikeyim. 15 binden bonusa girdik. Güzel de ödemeler hak ettik dedeciğim, bak boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanları bizden esirgememen lazım. Gayet güzel. Kırmızı gelebilir, yeşil gelebilir. Bir çarpan daha geldi. Aferin sana. Güzel başladık. 6 çarpanla başladık. Devamı çok güzel bir şekilde gelsin. Hadi bakalım. Devamının çok güzel bir şekilde gelmesi gerekiyor. Mor. Ananı sikeyim çarpan. Dede kaldır lan kollarını, bak mavi de geliyor, yeşil de gelebilir. Çarpan ben lan. Nice amına koyayım ya, başka atarsın. Bir tane daha ver. Bu kadar anasını sikeyim. Kırmızı da veriyor musun? Amına koyayım, olur lan olur. 900 katına. 12 çarpanla da tertemiz. Kılçıksız. 10.800 lira. Daha 12 spinimiz var. Ödemen lazım oğlum. Ödemen lazım güzelim benim, hadi. Sarı.
Dede çarpan bak, kum saati de geliyor. Lütfen çarpan at. Çarpan. Ananı sikeyim, çarpan ver. Nice. Bu kadar. Anasını sikeyim ki bu kadar. 14 çarpanla da buradan 14.600 aldık. Sikeceğiz ya. Sikeceğiz. İçinden geçeceğiz bu amına koyduğumun evladının bugün. Hadi. Ekranlar çok güzel. Mor. Yüzük. Yüzük. Amına koyayım şimdi kupa. Kupa ver. Anasını sikeyim bu kadar. Bu kadar amına koyduğumun dedesi. Bu kadar anasını siktiğimin dedesi. Gelsin abi gelsin. Tertemiz aldık. 5 spinde harbiden tertemiz ödeme aldık. Ama devamı da gelsin. Taç. Bir gelse taç var ya, o kadar güzel olacak ki. Abi 20 çarpanımız, 8 spinimiz var. Vermesi gerekiyor ya. Ekstra güzel ekranlar. Şapkadan çıkacak tavşanlara da ihtiyacımız var. Hadi dede. Boş geçmemen lazım. Boş geçme artık. Tamam, başka ne atarsın? Nice amına koyayım, olur. Olur, anasını sikeyim ki olur. 25 çarpanla da buradan kılçıksız 46 bin lira koyarlar dede. İçinden geçerler dede. Affetmezler dede. Amına koyduğumun dedesi. Anasını siktiğimin dedesi. Bu kadar ya. Bu kadar. 85.500. Devam edilir mi? Edilmez. Almışken kaçılır mı? Kaçılır. Kardan zarar. Yazdırılmaz abi. Almışken kaçalım dediğim gibi. Daha fazla uzatmayalım. Kardan da zarar. Yazdırmayalım kankalar. Bir önceki videonun kazananlarını aşağı yorumlar kısmına sabit yorumun altına yanıt olarak atacağım. Oradan bulabilirsiniz. Kazanan arkadaşlar şimdiden tebrik ediyorum. Bu video özelde 3 kişiye cep harçlığı şekli yapacağım. Yapmanız gerekenler kanala abone olmak, like atmak ve minimum bir tane yorum bırakmak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.